Herkese selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok e, içimden gelerek şu an hazırlayacağım bir açılımı yapmak istiyorum. Çünkü neden? Çünkü e, dilime dolandı bir şarkı ve ben sizin için daha önce, yani bu masada bugün iki video daha çektim. Uzatmaya çalışarak, yani bazı arkadaşlarım diyor ki ne olur daha uzun anlatın, daha şey konuşun filan. Onlar için E, incana cıncığını e, sora sora iki tane videoyu çektim. O yüzden içim çok rahat kapatacaktım ki bir şarkı takıldı dilime. Dedim ki tamam, bunu da e, çekmek istiyorum. Çok da zamanım yok bu arada, arkadaşım gelecek ama şunu hissettim. Şu an retro enerjisi var biliyorsunuz. Merkür retrosu enerjisi var ve tabii ki geçmiş aşklar, yarım kalmışlıklar gündeme gelecek birçoğunuz için bu olabilir. Ve şarkıya bakar mısınız? Bu şarkı dilimden dökülüyor.
Sevsin benden aldın, kaç sevda geri verdin.
Gerisini dinlersiniz, bilen de bilir. E, çok sevdiğim bir şarkıdır ve nedense bu şarkı kafamda çok döndü ve dedim ki özellikle e, ilişkisi yarım kalan, iletişimi olmayan arkadaşlarım için ben kartlar çekip yorumlama yapmak istiyorum. Hikaye buradan çıktı yani. Tamamen inanın bu sizin enerjiniz. Ee, böyle geçti içimden yani. Hadi başlayalım. İlk deste için e, şunu merak ederek bu kartları çekeceğim. İki de iki kart karşı tarafın duyguları, üç kart da bu saatten sonra bir adımı olur mu sorusunun cevabı, tamam mı? Vallahi ilginç. Tamamen yani inanın artık kapatıp evden çıkmam <laughs> gerekiyor. Yarım saatlik bir vaktim var, hazırlanacağım falan. Ben oturdum vallahi sizin için video çekiyorum. Böyle bir aşk bu benim için, ne diyeyim. İşte herkesin var bir şeyi. Bir de birer tane de şundan mesaj kartı istiyorum. O şarkıyı da çok severim ya. Benim için açıp dinleyin. Çok severim yani. Evet, şimdi ilk deste, hatta şöyle göstereyim, belki daha rahat çekersiniz, seçersiniz. Biri Yeşilçam tarotu, diğeri de adını unuttuğum bilmem bir şey tarotu <laughs> arkadaşlar. Önemli değil, renklerine bakıp seçin. İlk desteyle başlıyorum. Bakalım. Duygularını merak ediyorum karşı tarafın. Şimdi arkadaşlar karşı taraf size diyor ki ben seni e, kıymetli buldum. Elimden geleni de senin için vermeye çalıştım. Belki bu biraz yetersiz geldi ama ben seninle mutluydum, memnundum diyor. Duygusal anlamda doyumdaydım. E, keyifliydim, neşeliydim diyor arkadaşlar. Ee, ve burada tabii aslında bir yandan enerjisel anlamda hala tabii size değer verdiğinde para prensiyle biz görebiliriz. Bunu söyleyeyim. Ee, Tabii biraz şu an duygusal anlamda e, sabit ve stabil. Yani çok böyle bir hareketini burada duygu anlamında bir ateş enerjisiyle göremiyorum. Bu iyi veya kötü bir şey değil ama daha sakin, belki e, nasıl söyleyeyim, çok yeni bir şey değildi belki bu. E, çünkü biraz daha sakin enerjiler var, elementler var. Peki, yani burada biz değer verdiğini size e, ve e, sizinle aslında keyifli hissettiğini anlıyoruz. Peki bir adım atacak mısın? Çünkü ben özellikle bunu retro enerjisiyle yapmak istedim. Geçmişe dönük e, bu enerjilerde bir adımın var mı? Beni dinleyen arkadaşlarım için. Ay. Şimdi arkadaşlar burada şöyle hissediyor bu kişi, şöyle düşünüyor sizin e, için. Benden ayrıldı. Bir şekilde biz bitirdik bu durumu. Ve ben onu aslında gizliden gizliye hala e, izliyorum. Ama e, siz o, o kişi için arkadaşlar çok güçlü birisiniz. Çok güçlü görünen birisiniz en azından. Yani kırılganlığınız yerine sanki böyle işte çok dirayetli, e, üzülmeyen, kendi hırslarıyla hareket eden, kendini düşünen, belki bir tık bencil birisiniz. O yüzden burada e, sanki şey gibi, ben adım atmam çünkü onun zaten keyfi yerinde. Zaten artık o beni çok da istiyormuş gibi durmuyor diyor sanki. Yani kendi dünyasında, kendi kafasında gibi e, düşünüyor sizin için belki. Anlatabildim mi? Böyle bir ilginç şey var. Evet, yani burada çok e, bir adım göremiyorum. Yakın zaman için en azından. Peki mesaj kartına bakalım. Bakın engeller olduğunu söylüyor ve her engeli aşın diyor. Burada bir takım engeller olduğunu deste bize söylüyor. İki kart çekeceğim. Bu engeller ne olabilir diye ben merak ettiğim için bunu soracağım. Çünkü ben böyle merak edince o kartları tak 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 çekmezsem ben rahat edemiyorum. Üstü kapalı konuşmak istemiyorum yani. Engeller şu arkadaşlar. Ee, bakın. Acaba beni hala seviyor mu? Acaba beni hala düşünüyor mudur? Gibi bir engeli var. Yani çünkü dediğim gibi sizi zaten kendi hayatında memnun, mutlu. Bakın burada aynen bu e, halde kendi keyfinde, kendi enerjisinde, kendi kafasına göre yaşayan güçlü biri olarak görüyor. Belki şunu söylüyor, evet ilk başta ayrıldığımız zaman üzüldü tabii ki diyor ama şimdi baktığında belki bir şekilde sosyal medyadan görüyor olabilir sizi bir, bir şekilde, yani artık bilemeyeceğim. Ee, burada kendi içinde çatışıyor. Acaba hala beni düşünüyor mudur? Unuttu mu? Gibi bir çatışmadan sebep, eğer yazarsam bana ne der? Gibi bir şeyden sebep bir engel olarak görüyor. Şu yakın dönemde açık söylemek gerekirse çok bir hareket görmedim.
Ama başka açılımlarda enerjiler değişirse konuşuruz. Öpüyorum ve ikinci desteğe geçiyorum. Şimdi kişinin e, duygularına dediğim gibi bakıyoruz. Bakın yine kupa dokuzlusu da geldi ilk destedeki gibi. Ay niye böyle? Bugün senkronizasyon çok yüksek kartlarda. Müthiş bir şey var. Ee, özellikle şu Yeşilçam Tarotu ve şu desteği beraber kullandım ben bugün. Hep böyle çıktı neredeyse. Şimdi peki kişinin size dair duygularına baktığım zaman arkadaşlar, kişi e, sizi düşündüğü zaman sizinle ilgili aslında keyifli hissediyor. Yani ona sinir veya işte bir öfke veya bir üzüntü vermiyorsunuz. Aksine evet bana hitap eden, işte beni mutlu eden, beni memnun eden biriydi diyor. Aynı zamanda size karşı hala e, bir takım tutkuları olduğunu, şu şeyi bir kısayım ya, üf, arkadaşımın konuşası tuttu. E, size hala tutkuları olduğunu e, söylüyor bana. Bir adım atma potansiyeli aslında gönlünde varmış gibi de tabii bu kartı anlayabiliriz. E, aslında şunu söylüyor. Benim isteğim aslında sana bir adım atmak diyor. Anlatabildim mi? Bakın. İsteklerimiz ve bir adım. Burada e, isteğim aslında benim sana bir adım atmak ve ulaşmak. Buradakileri çok merak ettim. Kesinlikle burada e, şeyin çıkması lazım. Adım atmak istiyorum çıkması lazım. İşte bakın çıkıyor da yani. Bakın iki tane e, prens kartı çıktı. Ufak bile olsa bakın ne kadar senkron yine. Su, su, ateş, ateş. Ee, ve aziz kartıyla toprak enerjisi. Burada arkadaşlar kişi zaten size bir adım atacak, atacaktır. Çok da uzak bir zamanda değil. Bazılarınız için günler, bazılarınız için ise e, ayları ifade edebilir ama buradaki aylardan kasıt çok uzun değil. Ben öyle hissetmiyorum. Onu size söyleyeyim. Burada bir günlük bir şey var ama duygu kısmında olduğu için buraya da almak istemiyorum o yorumu. Fakat e, su enerjisi ve ateş enerjisi var. Yani mevsimi göstermeyecektir. Anlatabildim mi? Burada kişi size ufak bir belki gönül almak için bir mesaj, belki bir adım, belki kendi gönlü, hani nasıl anlatayım, ee, belki kırgın ve aslında üzgün olduğunu, belki hala bir bağlılık ve birleşme istediğini size gösterecek bir adımı muhtemelen atacaktır. E, ufak ufak adımlarla, gümbür gümbür böyle ölüyorum ben, bak seni çok seviyorum falanları öyle arabeskliğe girmeden, tamam mı? Belki siz onu istersiniz ama öyle yapmadan ufak ufak adımlarla kendini gösterecektir. Bu destede böyle geldi. Peki mesaj kartına bakalım. Teslim olun dedi. Burada akışta olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani beni dinleyenler e, ve gerçekten bir hareket bekleyen arkadaşlarımın teslim olması şart. Rahat olun, akışta olun, bırakın olması gereken olsun diyebilirim. Böyle hepinizi öpüyorum. Ee, şarkı müthiş şarkı benim için, dinleyin. Retrodayız zaten. Ee, hayırlısı olsun diyorum. Görüşmek üzere.